Ve aleyküm selam güzel kardeşlerim. Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Normalde bugün yayın erken açacaktım. Bugün gittim hastaneye. E, boğazımı baktırdım. Doktor dedi ki sen yarrayamışsın oğlum. Dedi ki sen dedi bu boğazını üzebilecek dedi kime sen bu kadar bağırdın dedi. Ben de dedim ki hayata dedim haykırarak bağırdım dedi. Adam oturdu sigara yaktı karşımda. <laughs> Oğlum boğazım yarraymış ha. O bu hafta içinde geçmeyi başlar yani. Çok yüklü miktarda ilaç aldım. Onlar dedi tedavinde güzel iş çıkartır dedi doktor. Onları hallettim. Bir saat iki saat bir takıldık onunla. Bana gitti İbrahim Tatlıses'ten şey verdi. Eee Meşe hani ona örnek gösterdi ki İbrahim Tatlıses'le dedi senin ses tonun dedi aynı değil dedi, anladın mı? Senin ses tellerin ince olduğu için dedi sen dedi narin bir insansın. Dedim öyle mi? Sonra doktoru yatırdım yere çatır çutur çıktım. Yani narin tarih oldum anladın mı? Tarih olduğum için çıktım oradan. Bunu kabul ettim. Sonra yarım saat bir saat takıldıktan sonra <laughs> seni kanka.
Geçmiş olsun kanki saz bagir.
Ya ama nargile anasını sikiyor boğazımın. O yüzden biraz nargile azaltacağım. Ya ben amına koyayım şu korona keşke olmasaydı ya. Ben evde ne güzel nargile içmiyordum oğlum. Evde nargile içmesem boğazım böyle olmayacaktı. O boğazımı siken şey şu an nargile. Artı biraz da şey klima. Sonra artı e, sıcak çay. Bu arada boğazınızı tahriş edebilecek şeylerden biri sıcak çaymış. O yüzden bu saatten sonra artık çay içemeyeceğiz kardeşlerim. Ama Rus çayı içsem, Rus çayının ne olduğunu bilen var mı? Abi burnun içinde kaç aile yaşıyor? Aa, burun demişken benim burnumda da sorun varmış. Mesela her insanın, bak size Paint'te örnek göstereceğim. Bu bilgileri aktaran belki ileride lazım olur. Mesela bu benim burnum ya. Burnumda iki tane delik var. Mesela burnumuzun içinde üç tane koruma kalkanı varmış, tamam mı? O koruma kalkanlar benim burnumun içine yokmuş. Ee, zamanla yaptığım e, kavgalardan ötürü burnumdaki koruma kalkanlar kırılmış. O yüzden o yüzden bunlar iptal olduğu için mesela herhangi bir mikrop direkt buradan geçip benim boğazımı tahrik ediyormuş. Yani tahrikten kastı şey, e, mikroplar direkt boğazıma saldırıyormuş. Onlar da zarar vermeye başlamış oraya.
Onun arkasına Asigerte Gerzim yirmi dördüncü ayına girmiş. Wow. Harikasın bebeğim. yirmi dördüncü ayın kutlu olsun. Demek tam tamına iki sene oldu ha. Güzel güzel. Nice nice bizde bizi güzel güzel senelere.
Abi az önce sana piç dedim diye banlandım, gerçekler acıdır abi, neden banladılar beni?
Tamam, kendi sorunu kendin cevaplamışsın zaten. Bana piç demişim, benim annem babam var. Bu baban sebebi.
Kizi için dolarlarını yakan Pablo Escobar seni görse kizini yakar, koca burunlu adam seviliyorsun.
Eyvallah kardeşim, bu arada <laughs> e, Pablo Escobar'ın kızını buldum. Onu anlatmıştım zaten. Kanka korona oldum herhalde. Aa, geçmiş olsun cürüm. Ya ben korona olamıyorum niye? Orospu gibi ama oradan oraya gidiyorum ben korona olmuyorum. Bak orospu, bak orospudan kastım şu. Bak bir evde on beş kişi var, tamam mı? Onu geçtim kafeye gidiyorum. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum ama korona olmuyor. Yani <laughs> hayır. Orospudan kastım o değildi. Amına soktum. Geri zekalı. Biliyor muyduk onu zaten? <laughs> Ben ne zaman götümü siktireceğini gördüm. Orospu dediğin götten veren kişidir. Anladın mı? Yani sensin. Yani baharat sosu.
Sendeki burun burun değil ki Irak Kerkük boru hattı gibi seviliyorsun, caz yapmayalım.
He. Ben de yalarım. <laughs> Amına kodum. Allah bin bela amına kodumun oğlanına bak. <laughs> Ya oğlum bugün üstümde enerji var. Yediğim haplardan kaynaklı mı acaba ya? Oğlum adam bana altı tane hap verdi. Biri bin, bin gigabyte, biri böyle değişik gigabyte, biri burundan sprey, biri anal sprey, ağızdan alma. Biri burundan alma, biri ağzını anal. Bu arada spreyler ana derler, yanlış anlamayın, tamam mı? Spreyler ana der, oral, pardon özür dilerim. E, Seyit'sin, haklısın bu arada. Oral, oral farklı bir boyutta, özür dilerim. <laughs> e, oral değildi ta.
Sakan Ksin yayınlar, nasılsın, iyi misin koca burunlu adam?
<laughs> Amına oral, ben ne dedim ki demin, dur. Oral, oral mıydı? Erol, oral, Erol amına koy. Erol, Erol. Sen es kanks.
Sudur dereleri dolduran amdir siki kaldıran nedir senden cektigim gecmisini siktigim.
Ha Merve. Sen hayırdır amanı. Daha dün iyiydik, bugün kötü mü olduk güzelim? Mesaj attığın cümleleri unutma. Hiçbirinin hepsini zörül yaptım. İki üç mü olmuş? Aa bak zam gelmiş.
Kral burnun ayrı yayın açsa gelir olur sana seviliyorsun koca burunlu adam.
Ya oğlum bak bir gün burnumu koyar yayın yaparım görürsün. Aslında yapabilirim. Kafamı green screen getirsem. Sadece burnuyu ortaya koysam şuraya iki tane göz. Ha buraya bir tane ağız. Ananı sikeyim, yeni bir konsept.
Omzumzuma memelerin ağzıma az soksam bayılır mısın, çok siksem dalilir misin?
<laughs> Ya Mehmet siktir git ya. Maaşımı ben açıyorum. Aleykümselam Müfer abi, sana bir şey soracağım. Dal mı sarkar, yarrak mı sarkar, hangisi?
Yarak.
Yarrak. Çok doğru abi.
İyi yayınlar abi, bunun aynısını yapabilirsen sana temizinden bin lira.
Vermezsen amına korum, dur. Ne yaptın ki? Kör oldum amına koyayım, dur. Ananı sikeyim.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Açayım mı? Ben yer miyim lan? Çok riskli. Adam yarrayla dumbbell kaldırıyor. Çok iyi. Adam yarrayla dumbbell kaldırıyor. Ve bunu bana attı çocuk. Hayır oğlum, adam yaptığı şeyi söyleyeyim mi sana? Bak. Ya ama bu, ben bunu nasıl yapacağım? Bak. Ya ya da just ayıp olur. Çok riskli kanks. Hayır beyler, benim kanal riskli, çok ban yedim ben. Oğlum bu sene içinde bir sürü banım var. Banın limiti var. Ban limitini geçerse beni banlarlar. <laughs> Banlanırsam sen de banlanırsın kanks. Hepimiz ban yeriz amına koyayım, olmaz. Ya beyler riskli, vallahi riskli, zorlamayın beni, tamam mı? Benim kanalım kırmızı çizgide. Ufak bir hata, ufak bir strateji, ufak bir risk ban yememe sebebiyet verebilir. Banlanmamı ister misiniz? İstersiniz. Amına koduklarım. Ananız beni banlanmamı istiyor ama yok ya, öyle yok. Şu an ben savaşıyorum.
Lok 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 lok.
Çubuk çubuk çubuk. Ben bugün ne yedim ya? Bugün ben ne yedim söyleyeyim mi? Patates kızartması. Ee, götünü portakal söküm, sokulmuş ördek. Ee, bufalo eti yarım kilo. Ee, özel soslanmış, haşlanmış. Ee, özel soslarla haşlanmış et, sote. <clears throat> Sonra <laughs> ya oğlum şu odayı terk et ya. Ya bak oğlum, benim kıyafetlerimi niye giyiyorsun? Adam değil misin oğlum sen? Ha? Hani bana ihtiyacın yoktu, ne oldu? Ha? O giydiğin tişört kırk dokuz lira. Anladın mı? kırk dokuz lira. Oğlum sen bu arada bak sana bir şey diyeyim mi? Sen bir bak katkısız mı ailesi, tamam mı? Babama seni söyleyeceğim, o şortuma niye bıçak darbesi var? Amına koymuşsun onu, ben onu ben doksan liraya aldım. O şortuma bıçak darbesi atmışsın. Oğlum kafanda kontaklık mı var senin? Amına koydum şeyini de daha yeni almıştım. Ya oğlum bu çocuk mal ya. Gitmiş şuradaki heykeli falan akırmış. Gel seni hastaneye yatıralım. Gerçekten enteresan.
Amına koyayım bizim bakkalcı Mürsel abi benziyor amına koyayım. <laughs> Bak dövme oyunu olmasa aynısı. Amına koydum. Sen niye bana veresiye vermiyorsun? Amına koydum. Meyve suyla niye pahalı? Amına koydum. Sürekli meyve suları iki lira meyve suyu beş liraya satıyor. Neden amına koydum lan? Neden? Niye o kadar pahalı satıyor meyve suları yarra ama? Sana siktim zaten.
Kemin Şemdiği
Kredi kartı yok siktim yerine. Geber amına. Ha, ananı sikeyim oğlum adam kim ya?
China number one.
What China number one? Ha, you as to Nations, China no number one. China is one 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 number one, okay? You fucking noob. Amına kodumun.
You died. Who's the noob?
No, No. I'm not. <laughs> You you funny crazy, you funny. You funny, you funny. Amına kodum rezil olduk anasını You fucking noob.
Yeah, you're bad.
You fucking noob.
İngilizcene bayılıyorum reis.
Eyvallah kanks. İngilizceyi ben siz sayenizde, siz de benim sayemde İngilizcenizi geliştirdiniz. Benim kelime dersim çok geniş. Bir de bunun işin içine beyni girince daha daha güzel şeyler çıkıyor ortaya. İngilizce kursuna yalandan yana para vermene gerek yok. Benim kanala abone olman yeterli. <laughs> Seniz kanks.
Selamun aleyküm, iyi yayınlar abi. Ben senin gelmişini geçmişini geleceğini göreceğini yürüdüğün yolun giydiğin donun oynadığın oyunun da amına koyayım dedim arkadaşıma, iyi demiş miyim?
Çok iyi demişsin. Bana demiş olsaydın yaraymışsın şu an. O ne dedi oğlum ma?
Selam abi, arkadaşlar çadır elli üçü nasıl kurduğunu soruyor, biraz anlatır mısın? yirmi üç yaşındayım, böyle çadır kuramadım.
<laughs> E, tabii ki de babamın D N A'larıyla annemin perfect D N A'ları bir araya geldiği zaman İskoçya bilim adamları da buna şaşırıyor. İskoçya bilim adamları şaşırması beni ne anlama geliyor? Adamlar bir ara bana mail attı. Sizi denek olarak kullanmak istiyoruz diye.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin kanka. Oğlum abi mikrofonu ağzını çek amur oğlum.
Bir kere öpeyim İslam abi.
E ben amına Adama bir müzik yaptırmadınız amına koyayım. Adam öldü bak.
Seviliyorum İslam abi. İyi yayınlar.
Oğlum zaten hayatımız R P değil mi amına koyayım? Bence daha fazla R P gerek yok kanks. Vay amına koyayım.
Korktum amına koyayım. O başka nereden geldi? Yukarıdan geldi galiba. Çok küfür ettim mi? Yukarıdan gelmiş olabilir.
Abi dondurman olayım yala yala bitir beni.
Eyvallah kanks. Yaradan tarafından cezalandırıldım. Ha? Akı görsüm senin için kase başı kimse de yok. Tamamen squat'taki kızlara borçlu. Vallahi onlara borçluyum. Götümün büyük olması sebebi onlar. Amına koyayım her zaman beni squat'a çağırıyorlar. He. Ana dumbbell'ı kaldırabilecek erkek sayısı spor salonu az olduğu için beni çağırıyorlardı. Hey İslam, dumbbell'ımı kaldırmaya yardımcı olur musun? Tabii ki de bu işe geliyorum hemen. Bak benim, ben squat'ta kaldırdığım kiloyu söyleyeyim mi sana? seksen, sekseni yüz kilo arası. Bazen yüz elliyi de çıkartıyorum ama baldırım çok ağrıyordu o zaman. Biraz da göt de ağrıyordu. Anladın mı? Yoksa o kadar şey yapmıyorum. Ya senin bak sana bir şey diyeyim Emin. Emin yesene buraya. Bak senin karakterini sikeyim tamam mı? Sen adam değilsin oğlum. Bak sen adam değilsin.
Korku serisi olarak Outlast'a başlar mısın?
Bak adamsan senin gibi adamı tamamına koyayım bak.
Çok korkunç ve eğlenceli olur Rammus.
Bak beni dinliyor mu? Açsana.
Seviliyorsun, iyi yayınlar.
Bak delikanlıysan o mitini açsana be. Bak delikanlıysan mikrofonu aç. Aa, pardon delikanlı dedim sana. Delikanlıya hakaret dedim. Özür dilerim delikanlı kardeşlerim. Bak gerçekten özür dilerim. Bak sen adamsan ben adamlığımı kalıbımı koyarım sen adam değilsin oğlum. Senin ben suratına bok atmışlar. Efendim.
Kırmadığın için çok teşekkür edeyim abi, kırmadığın için taşağına beton yetmez belki yetebilir de.
Hı, amına kodumun çocuğu. Acaba bağırmadan konuşabilir miyim? Dur. <clears throat> Ama sinirlenmem lazım. Beni sinirlendirsenize. Dur. Aklıma kötü bir olay gelsin. Beni on kişi dövmüşlerdi. Amına kodumun oğulları. Karaktersizler. Kitapsızlar. Sen kanks.
Blub blub blub.
Tamam ben sinirlendim şu an. Ha sakin ol. <laughs> Sakin ol kanks. Sakinleş kankalarla sakinleş. <laughs> Ha, you fucking bak you fucking you you fucking the knob, okay? You fucking you fucking yes you knob. Hay Allah'ım ya sabır ya. Lan oğlum bak karaktersiz pusucu. You fucking bak you fucking the knob, okay? You fucking pusucu piç. You fucking pusu. You fucking the knob. You fucking you motherfucker. You suka bilet. Amına soktumun ara kavatı. Amına kodumun çocuğu. Ya kanki la ben la oğlum. Ha? Ben de pussam amına koyayım. Vallahi ben de pussam. Tamam madem öyle amına ben de pusuyorum. Açık arazide daha gezme yok. Bitti. Ben de pussam. Ben de pussam. Daha amına koyayım. Ha? Gecenin amına koşuna ben de pussam. Orospu çocuk böyle çimeneceğim bekleyeceğim. Yatacağım yere böyle adam bekleyeceğim. Böyle yılan yapacağım kendime anladın mı?
Bir ay vurma.
İslam abi, İslam abi,
Abini sikeyim. Abini tamına koyayım.
Sokakta dolaşırken koronaları görür. Koronalarda Temel'i görür.
Korona,
Aralarında
Sok sok beni amına sok mikrofonu. Ah, keyifleniyorum. Ne, ne tarıyorsun öyle, ne tarıyorsun amına soktum piçi. Ne tarıyorsun orospu? Ne tarıyorsun öyle piç? Adına sana bu amına oğlum. Ha amına koyayım çocuğumu sikiyor ben anlamadım.
Kime? Öp bir kere.
Temel bir gün evden dışarı çıkar.
Öp bir kere öp. Bir kere öp İslam abi ya.
Ailevi şiddet.
Ölmezsin.
Görüyorsunuz. Bir zamanlar ben de böyleydim. <laughs> Evde bağırdım böyle. Bak üzümde en sevdiğim şeylerden biri. Bak bunu ağzına sokacaksın, tamam mı? İçini boşalttın ya, bunu ağzına koyacaksın. Puh. <laughs> Amına anam amma koyacak. Bu ne oğlum? Ya oğlum salak salak gidiyorsunuz, klip alıyorsunuz. Bu ne ya? <laughs> Ya bu kafam güzeldi herhalde o gün. Ya oğlum amına koyduğumuz salak bizim Emize Rum'a attığımız videolar buraya niye atıyor ki ben onu anlamadım. Size daha video video yok amına koyayım. Size daha dil darbesi yok. Hiç ses yok. Sol. Ananı sikeyim.
Rammus abi. Alo. Rammus.
O aklıma bir fikir daha geldi.
Nargile ile halkalar çıkartabiliyor mu?
Tabii ki de izle. Nasıldı kanks? Bak attım cennet seti attım.
Abi karıya gittim, karının götüne saplak attım diye bana yumruk attı adam, toplayalım gidelim evine, aboneni yalnız bırakmayacaksın deme geleceksin.
La siktir it amına koyayım.
Abi TikTok'ta video gördüm, Elrean havuzlu bir yerde seni havaya kaldırıyordu, sen de gülüyordun.
Ha? Ne var yani bunda? İki erkek birbirine yani kaldırıp gülemez mi?
Bu ne ya? İslam abi.
Ya.
İslam abi.
İslam abi amına koyayım İslam abi. Bu ne? <laughs> Yaş ortalaması on iki. Sen anan rağmen herhalde otuz yaşına çıktın. Amına koyayım şu küçükleri niye böyle küçümsüyorsunuz ben anlamadım. Sen elli yaşına girdiğin zaman bu adam yirmi beş yaşına girdi. Seni amına koyar biliyor musun? Böyle bir yumrukla Allah'ına kavuşturur seni. Ebeni siker. Senin yanında da seni de siker. Sonra ebeni de siker. Sonra bir daha sana geçer. Ya bak. Şimdi gençler. Anlamadıkları şey şu. Bir insana velet diyor ya. Sanki hani otuz yaşına çıkmış gelmiş öyle.
Merhaba arkadaşlar.
Amına koyayım. Sonra niye lan niye velet? Amına koyayım. Alay velet. Sikeyim öyle şey. Adam haklı amına koyayım. Gerçekten adam haklı. Adam haklı. <laughs>
Aha geldik.
Helal size. Helal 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 helal.
Paramı ver paramı.
Helal. Helal.
Paramı ver paramı paramı ver paramı. Paramı ver paramı.
Ne parası? Para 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 mana demedim. Tövbe kim? Para. Para kim olmuş? Libyanlar. Benimle bir alakası yok. Hemen Libyanlarla iletişime geçiyorsun kardeşim. <laughs> Bir dursana burada dur, yanıma gel. Topun yanına gel. Tamam gel buraya. Gel buraya. Yuvarlak daire yap, yuvarlak daire yap. Topu araya yap.
Gel gel. Selena gel. Selena. Selena. Ne? Selena, Selena.
Bak Bak.
Selam kızlar ben geldim. Selam kızlar ben geldim.
Bak bekle bekle.
Tamam sen geleceksin tamam mı? Selam kızlar diye Gel hele gel hele.
Tamam siz geçin oraya.
Gel gel el ele el ele gel.
El ele. Çift berettaları buluştu. Çift berettaları buluştu.
S L N Selena Selena.
Aa, hello.
Aa, Hadi.
Ne haber kızlar? Nasılsınız kızlar?
Amına kodumun Selena'sı.
Geri zekalı.
Beykuş be.
Yuvarlak daire yap, yuvarlak daire yap. Hassas sonuna bir an ortaya yuvarlak daire yap, yapış. Biraz daha yapış. Silahları bir ara, bıçakları bir araya getirin. Bak mal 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 deyince Hasan tamam. Bir, iki, üç.
Tamam.
Mal, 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 mal.
Mal, Mal.
Mal harbi mal amına koyayım.
Selam.
Selam mal.
Selam mal bir mal iki mal üç mal dört.
Hadi ağzıma.
Merhabalar. Tanıştığıma memnun oldum. <laughs>
Hmm, sistem. Hasan diyeceğim bir şey var mı kardeşim?
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Hasan bana selam yollasana.
Selam selam.
E aleykümselam.
Hasan item gitti, hayırlı olsun.
Hadi gel bir el daha C S atalım. Hadi gel sabaha kadar C S oynayak. Yeni bıçağımla.
İtemceli mi? Baksana be. İtemceli mi?
Gelmiş.
Ya haydi bakayım güle güle kullan.
Neyse benim burada şimdi bir tane Allah'a emanet dolandırıldık kaç? üç bin beş yüz T L. Huhu.
Şakaydı bu arada.
Tamam yani ay, atlayıp geliyordum, arabaya atlayıp geliyordum.
Dızcı elli üç.
Dızcı. Vallahi Ankara'ya gel getir.
Bir an değil mi?
Ankara'ya gelecek akşam yani bir
Bir an değil mi Ankara?
Size
saatte.
Bu arada çok teşekkür ederim İslam abi.
kandisini Hasan Herkesin cölüğü kopuyor gidiyor buradan.
Allah razı olsun. Evet değil mi?
Sonra ağzını suratını kırıyoruz, bıçağını alıyoruz, geliyoruz.
Buralardan ayarlıyorum.
Oğlum İstanbul'da şu an deprem olmadı ki.
Hani görüp de gö
Oğlum kan İstanbul'da şu an deprem oluyor.
gösterip de geri verince ama chat öyle yap.
Nasıl oluyor oğlum?
Şu an nereye sallanıyor kan?
Chat vurulurum.
Her yer sallanıyor kan. Biliyorsun kalırsın.
Yo ben sallanmıyorum.
Bizim ev sallanıyor o
Masayı
Burası güzel
zaman.
tut İslam abi.
Bizim ev sallanıyor.
Bu şekilde olmaz ama.
Masanın altına gir.
Soldan sağa değil arkaya
Abi beni ne zaman
Çok güzel.
geçiyorlar.
sikeceksin, evde bekliyorum.
Ve İsmail siktir git başıma bela mısın ya? Hay ağzımı sikeyim keşke seni sikerim demeyeydim. Oha adam nasıl geçti?
Kim abi?
Oğlum adama yanlışlıkla dedim seni sikerim dedim. İsmail'e gidiyorum beni sik. Adam evin adresini verdi bana amına koyayım.
Sen de sen de git sik abi. Ama aynı şekilde hepiniz davet tutarsanız bir anda böyle beş kişiye katılırız.
Hasan sen benim götüme ne girdin oğlum? Yayına baksana bir. Oğlum arka <laughs> beni sikiyor gibi şu an.
İslam abi dur. Oh. Ay. Ay. İslam abi. Yeter abi çık artık içimden.
Bulursa İslam abi.
Oh oh oh. İslam abi dur.
Muzunu çöküyor değil mi? Muz ya.
Muzumu sık. Muzumu içime alma. Bir yandan değil mi? Ben karakterimi değiştiriyorum İslam abi.
Dur Hasan yavaş. Hasan yavaş.
Yeter ne olursun yeter Serdar.
Hazır çek hazır çek. Ben de skinimi değiştireyim dur.
Dur İslam abi at gibi kişilerim beni dişlerim.
Sen ne kanks?
Rammus benim yerime Hasan'ı siker misin?
Kemena şimdi.
Benim yerime Hasan sike sikerim. Bak Hasan'ın bir yağlı götü var. Portakal kabuğuyla eşdeğer. Böyle şey böyle kabuklu kabuklu anam böyle kırışık kırışık.
Sen benim götümü nereden gördün abi?
Bu çense bize kaldı gibi orayı inceledim.
Ey İslam adinden utan utanmaz herif, senin gibi kulun amına koyayım.
Çok ayıp. Aferin kızıma. Sen yayıncı mı olacaksın? Aa bak diğer orospu da gelmiş. Gördün mü? Götüne su hareket ediyor. Demek ki siktirmiş kendini. Bak gördün mü? Sinirlendi kaç utanmaz. Orospu zırlık seni. Bak diğeri de siktirmiş kendini gördün mü? Sen onlara benzeme. Hadi atı kurt. Bu arada böyle müzikler normalde açmam ha. Bunlar genelde yayından sonra dinliyorum. Açıyorum arabamdaki şey teybi. Bunları dinliyorum. Benimle şampanya, benimle pro. Geçiyorum sahile. Sağ ve solumdaki karı. Osman! Kızım! Ne yapıyorsunuz lan siz? Uuu, okey. Demek ki ortaya beyazlı siyahlı bir kedi çıkacak. Osman görüyor musun? Bak. Orospulara bak. Biri de onlarla yaralanmaya çalışıyor ama izin vermedi. Gördün mü kızım? Ona uyma.